Evet, merhaba çocuklar. Bugün beşinci sınıf Türkçe ders kitabının birinci teması ve bu temada geçen etkinlikleri hep birlikte çözeceğiz. Evet, şöyle bir bakalım. Hazırlık çalışmalarımız var. Ee, bu hazırlık çalışmalarındaki soruları siz kendiniz cevaplayacaksınız. Burada dikkat edelim diye e, bir bölüm var. Burada şiir okurken nelere dikkat etmemiz gerektiğini siz zaten okudunuz ve biliyorsunuz. Evet, bir tane şiirimiz var. Cahit Sıtkı Tarancı isimli çok ünlü bir e, şairimiz. Onunla ilgili bir bilgi var ve onun şiiri. Şimdi şiiri bir okuyalım isterseniz. Memleket isterim. Memleket isterim gök mavi, dal yeşil, tarla sarı olsun. Kuşların çiçeklerin diyarı olsun. Memleket isterim ne başta dert ne gönülde hasret olsun. Kardeş kavgasına bir nihayet olsun. Memleket isterim ne zengin, fakir, ne sen ben farkı olsun. Kış günü herkesin evi barkı olsun. Memleket isterim yaşamak, sevmek gibi gönülden olsun. Olursa bir şikayet ölümden olsun. Evet, Cahit Sıtkı Tarancı'nın çok güzel bir şiiri okuduk. Şimdi gelelim etkinliklerimize. Evet, aşağıdaki görselleri inceleyiniz. Ee, çocukların kullandıkları kelimeleri günlük hayatta ne zaman kullanıyorsunuz yazalım diyor. Burada zaman kelimesine dikkat edin. Günaydın kelimesini ne zaman kullanıyoruz? Tabii ki sabah kullanıyoruz. Merhaba kelimesini ne zaman kullanıyoruz? Biriyle karşılaştığımızda diyelim. Veya karşılaşmalarda. Karşılaşmalarda. Evet. Biriyle yaptığımız karşılaşmalarda merhaba veya bir yere gittiğimiz zaman merhaba kelimesini kullanırız. Bunları daha da çoğaltabiliriz. Biz en bilindiklerini. İyi günler dediğimiz zaman ne, ne için deriz? İşte bir yere girerken, bir yerden çıkarken, ee, birine selam verirken merhaba, iyi günler ikisini aynı anda da kullanabiliriz. Ee, daha çok ne diyebiliriz bunu zaman için? Gün içinde kullanabiliriz. İyi günler kelimesini. Evet, bunları daha da çoğaltabiliriz. Ne diyor? Günlük yaşa, hayatta insanlarla iletişim kurarken hangi kelimeleri ya da sözleri kullanırız? Evet, günlük yaşamda insanlarla iletişim kurarken ne deriz? Merhaba deriz, değil mi? İyi günler deriz. Günaydın deriz. Tünaydın deriz öğlen zamanlarında. İyi akşamlar deriz.
ya da iyi geceler diye bunu çoğaltabiliriz. Bunların dışında nasılsın ee, veya e, ne diyebiliriz başka? Nasılsın, e, ne yapıyorsun gibi kelimeleri veya sözleri de kullanabiliyoruz. Evet, bunları daha da çoğaltabiliriz. Şimdilik bunlar yeter. Siz kendi içinizden neler e, söylediğinizi düşünebilirsiniz. Evet, ikinci etkinliğimize geldik. Aşağıdaki anlamı verilen kelimeleri bularak bulmacadaki yerlerine yerleştirin diyor. Bakıyoruz, birinciyi zaten yapmış. Hoşnutsuzluk belirten söz veya yazı, sızlanma, yakınma nedir? Şikayet. Buraya zaten yazmış. Son bitim diyor. Bunu da ben yazdım. Son bitim. Bunun nihayet olduğunu, nihayet olduğunu bileceğiz arkadaşlar. Nereden bileceğiz? Bakalım. Kardeş kavgasına bir nihayet olsun diyor. Yani bir son bulsun anlamında kullanıyor şiirimizde. Yani bu tür sorular çözerken genelde paragrafla veya şiirle veya metinle alakalı olacağı için bunları yazabiliriz. Evet, üç. Özlem. üç nerede? Burada. Özlem. Şiirde özlem yerine ne kullanmıştı hatırlayalım. Hasret. Evet. Doğru cevapları verenlerini sanki var gibi değil mi? Has. Nereye gitti? Hasret. Evet. Özlem, hasret aynı şey. dört. Ülke. Ülke, vatan veya e, ne diyebiliriz? Diyar da diyebiliriz değil mi? Bakalım şiire. Kuşların, çiçeklerin diyarı olsun. Yani kuşların ve çiçeklerin ülkesi olsun bu memleketimiz diyor. O yüzden dörde biz diyar kelimesini, pardon çocuklar, evet tek tek yazacağız. Diyar kelimesini yazıyorum. Evet, beşinci e, soru diyelim. Tarıma elverişli olan sınırlı ve belirli toprak parçası nedir arkadaşlar? Tabii ki T ile başlıyor. Bakın çıktı. Tarladır değil mi? Parçada da vardı zaten, şiirde bu vardı. Evet. Tar, L ve A kaldı. Tarla denir. Evet, altıncı nedir? İçinde gök cisimlerinin hareket ettiği sonsuz boşluk, uzay, sema nedir? Üç harfli sonu K ile bitiyor. Evet, göktür. Bilenleriniz oldu. Evet, doldurduk. Bulmacamız böylelikle bitti. Evet.
Şimdi şurayı bir okuyalım. Tabii bu dikkat çeken açıklamaların olduğu yerler önemli. Anlamını bilmediğimiz kelime ve kelime gruplarını yazacağımız bir defter tutunuz. Bu defter sizin kelime bilginizi, bilginizi zenginleştirecektir. Eğitim ve öğretim yılının sonuna kadar anlamını bilmediğiniz kelime ve kelime gruplarını bu deftere yazarak kendinize sözlük oluşturunuz. Evet, kendi kendinize bir sözlük oluşturmanızı istiyor. Geldik üçüncü etkinliğe. Aşağıdaki sorulara okuduğunuz şiire göre cevaplayınız. Şairin istediği memleketin doğası nasıldır? Hemen dönüyoruz. Nasıl bir doğa istiyor? Gök mavi, dal yeşil, tarla sarı olsun, kuşların, çiçeklerin diyarı olsun diyor. Evet. Geldik sorumuza. Ne yazacağız buraya? Gök mavi. Evet, neydi? Gök mavi. Bakıyoruz. Dal yeşil, tarla sarı. Dal yeşil, tarla sarı. Ve alttakine bakıyoruz. Tabi biraz böyle zor oluyor ama kuşların, çiçeklerin diyarı olsun. Geldik. Sarı, kuşların ve çiçeklerin diyarı olan bir memleket istiyor. Değil mi? Evet. Cevabımız bu şekilde olacak. Şairin hayalindeki memlekette insan ilişkileri nasıldır? Hemen geliyoruz. Şairin hayalindeki e, insan ilişkileri ne başta dert ne gönülde hasret olsun, kardeş kavgasına bir nihayet olsun. Evet, kardeş kavgasının olmadığı insan ilişkisi diyor çünkü. Kardeş kavgasının olmadığı bir memleket istiyor diyoruz cevabımızla. Üçüncü soruya geldik. Şiirde geçen kardeş kavgası bir nihayet bulsun sözünden ne anlıyorsunuz? Evet. Kar, yine aslında e, insan ilişkileri nasıldırla kardeş kavgası bir nihayet bulsun e, sözü aslında aynı anlamı taşıyor. Ama kardeş kavgasının nihayet bulması demek e, insanların ne diyebiliriz? İnsanların e, kardeşçe yaşaması demektir diyebiliriz, değil mi? Kardeşçe kavga etmeden. Şairin isteklerine katılıyor musunuz? Ee, bunu kendimce cevaplayayım. Çünkü herkesin bir cevabı vardır. Belki katılmayan da olabilir. Ee, zannetmiyorum ama öyle biri de olabilir maalesef. Ee, katılıyor musunuz? Evet. Katılıyorum. Peki neden diyor. Neden diye soruyor. Ee, şairin anlattıkları çok güzel şeylerdir diyelim. Huzur, barış ve güzel diyelim. Hani yeşil, doğa, hayvanlar, güzel bir memleket düşündüğü için diyoruz. Evet, nedeni de söyledik. Evet, şairin anlatmakta, e, anlattıkları çok güzel şeylerdir. Huzur, barış, güzel bir memleket düşündüğü için ona katılıyoruz diyoruz. Dördüncü etkinliğe geldik. Okuduğunuz şiiri beğenip beğenmediğinizi nedenleriyle açıklayınız. Beğendiğiniz dizelere örnek veriniz diyor. Bu biraz kişisel bir cevap olduğu için bunu size bırakıyoruz. Ee, okuduğunuz şiiri beğendiniz mi? Evet, beğendim veya beğenmedim. Nedeni ne? Bunu tamamen size bırakıyoruz bu cevabı. Ucu açık bir soru çünkü. Aşağıdaki boşlukları okuduğunuz şiire göre doldurunuz. Şiirin konusu nedir arkadaşlar? Bakın şiirin konusuna, şiire bir dönelim isterseniz. Şiirin konusu nedir? Her şeyde, her paragrafta neyi tekrarlıyor, ne olmasını istiyor şair? Değil mi? Memleket. Şiirin konusu memleket. Evet, konusu memleketimiz. Şiirin ana duygusu ne? Ana duygusu, yani bize verdiği, anlatmak istediği en önemli duygu nedir? Evet. Memleketimizin güzel olması. Güzel bir memleket hayali diyebiliriz. Güzel bir memleket hayali. Evet. Yani bunu farklı, yani kelimeler o kadar önemli değil. Anlatmak istediğimiz şey önemli burada. Güzel bir memleket hayali diyebilirsiniz. Başka bir şey de diyebilirsiniz. Ama şiirin ana duygusu güzel bir memleket hayali. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri okuduğunuz şiire göre tamamlayınız. Başlık ve içerik bence, ben olsaydım, bu da kişisel bir soru. Burayı da geçiyoruz çocuklar. Ee, yani sizin cevaplamanız gereken şeyler. Bunları siz e, kafanıza göre, düşüncelerinize göre cevaplayabilirsiniz. Okuduğunuz metinle ilgili olan görselleri işaretleyin diyor. Şimdi bakıyorum.
Mesela burada e, ne var? Metinle ilgili mi? Bu şiirle daha doğrusu. Şiirle ilgili mi? Hayır. Değil. Yani bulaşık yıkayan anne ve çocuk. Aslında yardımlaşma da var burada ama e, burada ne var? Ne görüyorsunuz? İki tane çocuk. Herhalde bunlar birbirlerine kızmışlar veya küsmüşler. Değil mi? Kardeş kavgasının olmaması gerektiğini söylediği için buraya bir işaret atabiliriz. Bu ilgili. Burada çocuklar birbirine sarılmış. Daha doğrusu şunu işaretlemeyelim isterseniz. Burada çünkü küsmüşler, ayrılmışlar. Şair böyle bir yer istemiyor çünkü. Böyle bir yer istiyor. Evet, böyle birbirleriyle kucaklaşacakları yer istiyor. Diğerine bakıyoruz. Evet, bakın kırlar, tarlalar, yeşil, güneş, her türlü kuşlar uçuyor. Çok güzel bir doğa. İşte bunu anlatmaya çalışıyor zaten şair. Bunu da işaretliyoruz. Geldik sekizinci etkinliğe. Memleket isterim şiirinden alınan dizeleri okuyunuz ve soruları cevaplayınız. Memleket isterim ne zenginlik, zengin, fakir, ne sen ben farklı olsun. Kış günü herkesin evi barkı olsun. Memleket isterim yaşamak, sevmek gibi gönülden olsun. Olursa bir şikayet ölümden olsun. Bu dizelerde kırmızı renkle yazılan kelimelerin anlamlarını aşağıya yazınız diyor. Evet. Zengin kelimesinin anlamına ne yazabiliriz? Zengin. Zengin kelimesini e, şöyle deriz. Yani parçada kullanıldığı anlamıyla e, şöyle diyebiliriz. Çok parası olan olan zengindir değil mi? Zenginin başka anlamları da var tabii ama burada zengin çok parası olan anlamda kullanılmış. Evet, e, zengini yaptık. Kış. Kış günü diyor. Kış nedir? Kış bir mevsimdir. Evet, bir mevsimdir. Soğuk bir mevsimdir hatta. Memleket diyor. Memleket kelimesinin anlamı ne? Vatan, değil mi? Vatan veya diyar. Evet, sev, yaşamak sevmek gibi gönülden olsun diyor. Sevmek kelimesinin anlamı ne buradaki sevmek gibi? Birine ne diyebiliriz bunu? Bunu sözlükten yazmıyorum. Ben kafama göre yazıyorum çocuklar. Sözü tam e, sözlük anlamına yazmayacağım. E, siz de bunu kafanızdan yazacağınız için. Ne diyebiliriz? Sevmek bir e, ne bileyim bir insanı Bir hayvanı veya hayvan, bir insana diyelim, şöyle söyleyelim. Bir hayvana, bir insana veya bir eş, eşyaya, eşyaya duyulan ilgi diyebiliriz, değil mi? İlgi e, veya samimi duygular veya güzel duygular diyelim. Samimi demeyelim. Güzel duygular diyelim, değil mi? Evet. Burayı şöyle silelim. Evet. Güzel duygular. Evet, bura biraz yanlış geldi ama güzel duygular diyebiliriz buna. Geçiyoruz. Bu kelimeler aklınıza gelen ilk anlamı ile mi kullanılmıştır diyor. Bakalım. Zengin, fakir dediğine göre ilk anlamıyla kullanılmış. Kış günü dediğine göre herkesin evi bark olsun. Yani mevsimden bahsediyor. Evet. Memleket dediği de aynı şekilde, sevmek dediği de e, gerçek anlamında kullanılmış. Evet, ilk anlamıyla kullanılmış. Yaşamak, C'ye geldik. Yaşamak gün kelimelerini gerçek anlam içerecek şekilde birer cümlede kullanınız. Yaşamak, gün kelimelerini gerçek anlam içerecek şekilde birer cümle içinde kullanalım. Bakalım nasıl kullanacağız. Yaşamak ne diyebiliriz? Ben İstanbul'da yaşıyorum. Yaşamak. Ee, gün kelimesiyle ilgili de ne kullanabiliriz? Ee, diyelim ki üç gün oldu gelmedim. Evet, böyle bir cümle kullanabiliriz, değil mi? Siz tabii kendi kafanıza göre cümleler oluşturabilirsiniz. Dokuzuncu etkinliğe geldik. Şiirde abartılı bulduğunuz dizeleri aşağıya yazınız diyor. Evet, burada abartılı ne var acaba? Bakalım neyi abartmış şiire. Gök mavi, dal yeşil, tarla sarı olsun, kuşların çiçeklerin diyarı olsun. Burada abartılı bulduğumuz ne var? Yani çok da bir şey yok aslında abartılı olan. Ee, olursa şikayet ölümden olsun. Belki bunu yazabiliriz. Ama yani bu da birazcık e, kişisel bir soru olmuş. Bana göre hani abartı yok ama size göre olan varsa buraya yazabilirsiniz dizeleri. Bu dizeleri niçin abartılı buldunuz? Onları da açıklamasını istiyor tabi. onuncu etkinliğe geldik. Memleket İsterim şiirinden alınan dizeyi okuyunuz. Bu dizede nokta nerede ve niçin kullanılmıştır yazınız.
Ee, kuşların, çiçeklerin diyarı olsun. Evet. Şiirden alınan dizeyi okuduk. Nokta nerede ve niçin kullanılmıştır? Bakıyoruz. Kuşların, virgül, çiçeklerin diyarı olsun. Nokta. Nokta nerede kullanılmış? Sonda kullanılmış değil mi? Burada kullanılmış. Peki niçin kullanılmış? Cümlenin bittiğini göstermek için değil mi? Cümlenin bittiğini göstermek için kullanılmıştır. Evet. Biz de kullandık zaten. Bizim cümlemiz de bitti çünkü. Evet, aşağıdaki noktanın, e, noktanın kullanım alanları ve bunlara örnek cümlelere verilmiştir. Noktanın kullanım alanları ile örnek cümleleri eşleştiriniz diyor. Benim adım nokta. Her zaman yerim var. Cümle sonunda ikinci sırada ve kısaltmalarda sakın beni unutma diyor. Evet, cümlenin sonunda kullanılır diyor. Şuradaki örneklere bakıyoruz. Bu araştırmaya Profesör Doktor Bilge Baran başkanlık edecek. Yani aslında cümlenin sonunda hepsinin e, cümlenin sonunda kullanılmış. Bu var zaten değil mi? Bir, hepsinde var neredeyse. İki, bazı kısaltmaların sonunda kullanılır diyor. Evet, buraya e, burayı şöyle işaretlemek için şu, şunu alacağım. Evet. Prof D R diyor. Bakın bu profesör ve doktorun kısaltılmasıdır. Kısaltmalarda kullanılmış değil mi? Başka var mı kısaltmalarda kullanılan? Bakıyoruz. Evet, başka da kısaltmada kullanan yok. Evet, iki A ile eşleştiriyoruz. Sayılardan sonra sıra bildirmek için kullanılır. Sayılardan sonra sıra, sıra, sıralamada kullanılır. Yani on uncu diyoruz. Onun yanında nokta olduğu zaman on katta demiyoruz, onuncu katta diyoruz. Evet, burada kullanılmış değil mi? Dörde bakıyoruz. Tarihlerin yazılışında gün, ay, yılı gösteren sayıları birbirinden ayırmak için kullanılır. Evet, tarihlerin sıralanışında diyor. Burada bir tarih var. on dokuz sıfır beş bin dokuz yüz on dokuz. Evet, önemli bir tarih. Bu tarihe bakıyoruz. Nokta, yani ay, gün, şey gün, ay ve yıl arasında nokta kullanılıyor ayırmak için. beşe bakıyoruz. Saat ve dakikayı birbirinden ayırmak için kullanılır diyor. Evet, saat sıfır sekiz otuz itibariyle kutlamalar başlayacak diyor. sıfır sekiz yani saat ve dakikanın arasına koyuyoruz noktayı. Kitap, dergi ve benzeri künyelerin sonunda kullanılır diyor. Ee, evet, mesela ne diyor? Kitap, dergi ve benzeri künyelerin sonunda kullanılır diyor. Aytmatov, Cengiz, Cemile, Elips, Kitap Yayınları, Ankara iki bin beş. Aslında bir cümle gibi durmuyor ama burada e, nokta kullanılıyor. Kitap, dergi ve künyelerin sonunda. Künye kullanıyoruz çünkü. Evet, dört ve dörtten çok rakamlı sayılar sonra sondan ayrılmak üzere üçlü gruplara ayrılarak yazılır ve araya konur. dördüncü sınıf öğrencilerinin beşi elli bin sayısını okuyamadı. Evet. Yani e, bakıyoruz sonda üç basamak var ve basamak sayıları artmış. Bu basamakların üçünü ayırmak için burada nokta bazen kullanılıyor. Ee, umudunu hiçbir zaman kaybetme. Burada cümlenin sonunda kullanılmış. Ee, bir de ne vardı? Heh, burada yazmamış herhalde. Bakalım yazmış mı? Yazmamış ama internet adreslerinde kıs-, e, aralarda işte w w'dan sonra kolla-, kullanılıyor. Meb nokta gov nokta tr. İşte buralarda da nokta kullanılıyor web sitesi adreslerinde. Evet, on birinci etkinliğe geldik. Barış içinde yakın, yaşamak konulu bir olay yazısı yazınız. Yazınıza başlamadan önce aşağıda verilen hikaye haritasını doldurunuz. Evet, bir hikaye haritası var. Olay, yani bunu siz kendiniz tasarlayacaksınız. Olay, kişiler, yer ve zaman. Daha sonra da hikayenizi buraya yazacaksınız. Ve e, bunlar, bu bölüm bitti. Evet, birinci metnimizi, şiirimizi bitirdik. E, ikinci de görüşmek dileğiyle çocuklar. Kendinize iyi bakın. E, hoşça kalın.